Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi e, meyve saati artık saat dokuz. E, ağır ağır yiyeceğim. Biraz fazla tercih ettim. E, karpuzun su hep. O yüzden e, erik yemeye çalıştım. Bir tane de erik yedim ama tadı hiç güzel değildi. Bıraktım. Siyah erik. Tekrar karpuzumu dildim. E, kahvaltım bu ilk gün üç öğün yapıyorum biliyorsunuz. üç öğün olarak gidiyoruz. E, Yani açlık yapsam da üç öğün yapıyorum. Yani görüyorsunuz güzel bir şekilde bir karpuz hazırladım. Hayvansal gıda yasak arkadaşlar. Tekrar hatırlatayım. Ee, yeni gelen, yeni izleyen e, izley şeyler oluyor, üyeler oluyor. E, hayvansal gıdalar yasak, baharatlar yasak, e, tuz yasak. Çoğu yani kan grubuma göre beslenme yapıyorum. Umarım hata yapmıyorumdur. E, açlık orucunun bir tane kaldı. Onu da iki gün tutacağız. E, Perşembe, Cuma. Cumartesi günü karaciğerimi temizleyeceğim. Eksiklerim var, onları alacağım. Ondan sonra da karaciğer temizliğimi bir güzel yapacağım. Vücut böyle e, kendini yenilemiş. Benim için de iyi oldu aslında hafta sonuna çekilmesi. Eşim de evde e, karaciğerimi temizler, halsiz bitkin düşersem çocuklara bakar zaten. Ben de rahatlamış olurum. E, ondan sonra güzel bir şekilde e, orucumu tutar. Karaciğerimi yap, ciğerimi temizler, evde otururum. Yani uyurum. Eğer uykum gelirse ki geliyor. Halsiz bitkin düşersem e, eşim ilgilenir çocuklarla. Hayatta e, çıktığım güzel bir yolculuktu. Böyle ilk kez böyle bir şeye e, imza attım yani. E, daha önce de diyet yapıyordum yani böyle şey değil yani böyle çok katı değil. Hele ki tuzsuz beslenme. Biraz da psikolojik ben etkilenmiş durumdayım. Mutsuz gibi bir şeyim yani, bunu da söyleyeyim buradan. Niye böyleyim ben de bilemiyorum. Bir tuhaflık var yani, e, etkiliyor. Alıştım. Çayı hiç aramıyorum. Türk kahvesini hiç aramıyorum. E, çiğ köfte hiçbirini aramıyorum yani. Şu an hiçbir şey aramıyorum. Var olanla yetinmeyi öğrendik. Süreç de kısa geçiyor. yirmi bir e, tane oruç tutanlar var. yedi gün tutanları gördüm ben. Hep e, takipçisi oldum. Şanslıyım, üç gün tutacağım. Üçüncü orucu tutacağım. Evet, tartıdaki sonucumu da gördünüz. Ee, Yani gidiyor, gitmiyor değil. Güzel de gidiyor. Bu benim için büyük başarı. Bundan sonra dediğim için e, korumaya alacağım. Koruma dediğimde bile har vurup savurmayacağım. Zaten bir serbest günüm olacak. E, kan grubuna göre beslenmeyle yine gideceğim. E, meyve tüketeceğiz. Bu şekilde ilerleyeceğim. O yüzden almam arkadaşlar. Çünkü üç günlük açlık oruçlarını bırakıyoruz. Arada da çok dikkat ederim yani ara, e, arada belki bir tane oruçluk, açlık orucu tutar mıyım diye düşünüyorum. Ben programın akışına bırakayım kendimi, öyle açlık falan yapmayayım. Kışın yaparım. Ee, kışın daha iyi olur. Vücut daha iyi kendini toparlamış. Çünkü sıcaklar bayağı baydı. Hele ki Güneydoğu sıcakları mahvetti. Yani bunu yedikten sonra biraz enerji depolamış olacağım. E, sebze suyu far, e, saati arkadaşlar. E, biliyorsunuz ben hep yediğim içtiğimi paylaşıyorum. Semizotu kullandım. İçine de su kattım. Bu hale getirdim. E, katı e, meyve sıkacağım yok. Bugünlük böyle dün allak bullak olduğum için e, içemedim. Bugün içiyorum. E, iyiyim. Alıştım sayılır. E, tuzsuz beslenme biraz zor. Neyse ki şunda, şurada açlık orucuna bir iki gün kaldı. E, açlığa geçersem son iki açlık rahat edeceğim. Ee, sonra karaciğer temizliği devam, şey e, kireç temizliği var, devam edecek. O programa da uyacağım. Eğer e, tansiyonum düşer, greyfurt bulamazsam yapacak bir şey yok. E, limonu içmeden devam edeceğim. Çünkü ben bu programın sonuna kadar gideceğim. O şekilde gideceğim. E, iyi. Öğle vakti e, acıktım arkadaşlar, yalan değildir. E, meyve artık meyveye de alıştım, acıktırmıyor. Hele o sebze suyu iyi geldi. Bundan sonra böyle devam edecek. Şurada kaç günüm kaldı. Böyle size göstereyim. Ben tek çeşide dayanamadım. Yani fırınladım böyle. E, fırınlamak daha iyi, lezzetli olduğunu düşünüyorum. Birazdan ben de tadına bakacağım. İyi olacak. Güzel olacak. E, enerji verecek. Şurada K T yapmama kaç gün kaldı. Eksiklerim var. Onları tamamlayacağım. Karaciğer eksikliği, yani şey, karaciğer temizledikten sonra cildim, her şeyim tertemiz, e, sağlam bir organım olacak. E, yani şu an ön yargısı olanlar var. Vallahi bir sirkeli bu ne ya? Neyse bizim binada değilmiş. Vallahi bir anda dedim ki yemeğimin üzerine mi?
Neyse artık atmış. Yemeğin üzerine sirkeliyor falan diye düşündüm. Abla kilimini sirkeliyor. Şöyle <laughs> çekeyim. Ee, enerjiyim, iyiyim, sıkıntı yaşamıyorum. Ee, neden yaşamıyorum? Biliyorsunuz ben baştan beri hep bulgur tükettim. Hep e, kuru yemişimi yedim. Hep e, belli gıdaları tükettim. E, bir de yürüyüş, bakın ben evimin içerisinde yürüdüm. Hani diyorlar ya evin içinde yürüyüş iyi değil. Gerçekten etkili. Evimin içerisinde yürüdüm. Bakın soruyorsunuz spor yaptın mı diye. Gelen sorular arasında bu çok bu kadar kilo verildi, spor yaptın mı? Ben evin içerisinde yürüdüm arkadaşlar. Yeri geldi bahçede yürüdüm eşimle birlikte ve hep terlikle parmak arasıyla yürüyorum. Ayağıma ayakkabı vurmuyor, rahat. Ne kadar sağlıklı tartışılır. Ama e, şu sıcakta da ben ayakkabıyla yürüyemem herhalde. Olmazsa bir tane iyi e, ayakkabı alayım. E, onunla zaten parkta yürümeyi planlıyorum. Ara ara koşacağım, ara ara yürüyeceğim. Ya sporun etkisini gördüm. Açlıklarımda zorlanmadım. Daha önce bir ablamla e, tanışmıştım Elazığ'da. O dedi ki sana tavsiyen e, mutlaka sporunu yap. Ben spor yapmadığım için demişti. E, çok zorlandım. E, yapa, yani bayağı bir zorlandım demişti. Ve ben onun dinledikten sonra hep evin içerisinde yürüdüm. Hep otuz dakika, kırk dakika ne olursa olsun evin içerisinde yürüdüm. Evinizin herhangi bir odası, e, illa dönme, dönmek gerekmiyor böyle. Odalar arasında geçiş yapabilirsiniz. Mutfak arası, antre arası yürüdüm. Onun çekimlerini yaptım size. Ya spor şart. Bundan sonra pilates yapacağım. Pilates hem e, e, vücudun gerginliğini, her şeyini alıyor, sıkı bir vücut yapıyor. Göbeğim de gidiyor arkadaşlar. Ben şöyle bakayım, eyvallah o da gitmiş gibi. <laughs> Var ama yani yemek yersem, bulgur yersem şişer mi bilmiyorum, göreceğim ama az kadar da e, midem e, geniş değil. Bol bol spor yapacağım. Ondan sonra yediklerime yine dikkat edeceğim. Zaten karaciğer temizlemen bir serbest gün var. Ondan sonra yine belli bir programa tabi kalacağım. Ve hepsini ilerleyeceğim. Greyfurt bilmiyorum ya, bulabilir miyim, bulamaz mıyım? Tansiyonum düştüğü için onu da bulmayı e, umut ediyorum. E, limon düşürüyor çünkü. Ya da limon az kullanabilirim. Artık kendi vücuduma göre hareket edeceğim, tanıyacağım. Yani spor şart. Evinizin içinde yürüyün, Leslie yapın, ya YouTube'da yapın. Ya zaten ben internette video dinlediğim için artık sporu da orada yapsam herhalde bir bıkkınlık gelecekti. O yüzden yapmadım jimnastik falan. Star T V'de ya zaten her hafta, yani her sabah dokuz ile on bir ile on arası, dokuz buçuk arası bir bakın, bir e, sabah sporu var yani, onu da yapabilirsiniz. Yani sporsuz olmuyor. Evet zayıflanıyor ama vücut sarkar, sarkıyor yani, o da bir gerçek.
Toparlayacağım artık her şeyi. Böylece e, kilo verme dönemi bitecek. Korumaya alacağım. E, zaten sporla da bir beş kilo daha incelmiş gibi gözükeceğim. Bu da bir gerçek yani, kanıtlanmış bir şey. Ama sporu bıraktığım an bum diye şişerim. Bu da onun ayrı bir gerçek. Bunu da söyleyeyim. Ve ben şöyle e, bir yemeğimi yemeye koyulayım. Hadi bana afiyet olsun. Akşam yemeği yaklaşıyor arkadaşlar. Ee, öğleni yedim, akşam yaklaşıyor. Çocukları aşağı indireceğim. Onlar parkta oynayacaklar. Ondan önce dedim ki onlar uyuyorken, onlar şu an uyuyorlar. Yemeğimi arada çıkartayım. Yemeğim pişsin. Ee, şöyle de yaklaştırayım. Güzelce yemeğim pişsin. Ondan sonra yemeğimizi ben kendi yemeğimi yiyorum. Tabii onlar her zaman yedikleri için onlar da sıkıntı değil. Açlarsa yemeklerini verip aşağı indireceğim. Suyumuzu alacağım. Elimden geldiği kadar çocuklarımı dışarı çıkartıyorum. iki saat bir çocuk için uygun bir saattir dışarıda parkta oynaması için. Ee, çünkü şu anki şartım öyle. Ders çalışıyorum yoğun ama iki saat oynaması güzel yani çocuk gelişimi için. Onlar çok televizyon bağımlısı değiller, e, telefon bağımlısı da değiller ama küçük de bu ara bir iki gündür başladı. Canları sıkılır, böyle dönüşüm yapar. Televizyon izlerler, giderler odalarında oyun oynarlar, sonra gelirler işte şey yaparlar, e, telefon ya da e, çok da telefon vermem ama küçük büyüğünde e, sınır koydum ama küçüğünde de yeni yeni e, istiyor, Kukuli izlemek istiyormuş. Ona da biraz zaman tanıyacağım, ondan sonra onda da yasaklayacağım. Öyle çocukların vakti geçiyor. Benimkisi hep ders çalışıyorum ben onlara. Arada yemeklerini veriyorum. Öyle. Yani e, hep enerjik bir insanım. Şu an o kadar bir sıcak var ki giydiğim tişört üzerime yapıştı, terledim. E, her tarafı açmama rağmen dışarıda da bir rüzgar esiyor ama eve ne, içeri neden gelmiyor onu da <laughs> ben anlamış değilim. E, yani dışarıda bir müthiş bir rüzgar var ama evin içerisi boğuk, sıcak, vantilatör kullanıyorum. Ee, Rabbim yardımcınız olsun. İki gün açlık yapacağım. Ee, sevincili tarafı da iki gün yapmam. Çünkü üçüncü gün e, moddan düşüyorum. Yani enerjik oluyorsun bakın. Hiç halsizliklerin olmuyor. Hani e, YouTube'da açıp da bakarsanız işte açlık sırasında neler oluyor falan filan diye. Enerjik oluyorum, alışverişe gidiyorum, e, her şeyi yapıyorum, ediyorum. Ama bir husus, şey mutsuzluk oluyor yani. O da e, gıda gelmediği için ya da işte rahat su, çay içemediğim için. Belki kahve, çay içseydim, içecekleri içseydim daha rahat geçerdi. Ama o da işte vücuda şifa vermez. Ee, yani şifalanamam. Böyle olması gerekiyor. on günlük su orucu var. Çoğu insan onu yapıyor. Ben bile çevremde duyuyorum. Ee, on günlük oruç yapanları. Biliyorum yani yapanları da.
Bakalım ben yapabilecek miyim ama bu yıl asla yapamam. Birkaç yıl sonra olabilir. Böyle güçlendireceğim vücudu açlıklarla ilgili. Ondan sonra yoluma devam edelim. Diyelim ki bu program bitti, ne yapacaksın diyenlere. Bunun bir sekizinci bir de dokuzuncu seviyesi var. Onları kesinlikle yapacağım. Onlar bittikten sonra benim kaza oruçlarım var. Onları tutacağım. O borçlarımı ödeyeceğim. Ondan sonra da e, tekrar yine açlıklara böyle böyle devam edeceğim. Yılda iki kez karaciğer temizliği yapabilirim. Yani eğer bir hastalığım falan bir şeyim olursa mesela artık bu yöntemi deneyeceğim kesinlikle. Tabii ki doktora da gidip kontroller yaptıracağım. E, doktorsuz olmuyor ama ilaçlar da mahvediyor. Bugün e, eczaneciler bile kullanmayıp da eşine kullanma diyor. Onların da bir bildiği var. Yani ilaç sanayisi bizi mahvetti gibi bir şey. E, gıdalar da mahvetti. Hepsi G dolu. Şu an yemeğim pişiyor şöyle. Ben domates bilerek kullanmam. Vallahi domatessiz yemeyeceğim. Soğanla domates güzel. Bir pirinç pilavı yapacağım. İçine de e, şey koyacağım arkadaşlar. Biraz da hatta şu sudan koyup domates suyunu bekletiyorum. Ki daha iyi kavrulsun diye. E, limon tuz görevini işlemi görecek yoksa yenilmiyor yani. Tatsız, tuzsuz bir şey yani. Bugünlerde içecek. Karaciğerimi yapmış. Bir iki gün sonra size çekim yapabilirim belki. Bilmiyorum ya sonucu ne olacak işte. Benim içimde de acaba çıkanları görünce hayrete düşeceğim. <laughs> Yoksa hiçbir şey çıkmayıp aa emeğim boşuna mı gitti diyeceğim. Onu da bilemiyorum. Birlikte yapıp birlikte göreceğiz. Bakalım içimde neler çıkacak. Size gösterir miyim onu bilemiyorum ya. Vallahi onu bilemiyorum yani içinden çıkanlar ne. Ben kendim için videomu çekeceğim yani ne, çıktı, ne çıkacak. Ona göre bir daha iyi içeceğim. Ona göre yürüyeceğim. Geçen yıl e, bu zamanlar çat pat bu şey yapıyordum. Seviyeleri bu yıl bununla gayet iyi kilo verdim. E, başlayıp başlayıp bozanlardaydım. Ne zamanki grupla birlikte başladım o zaman yapmaya başladım. Ve beni e, buraya sökeden bir resmimde çok göbek bölgemin kalın olduğunu gördüm. Ve göbekli gibi gördüm. Aşırı böyle hamile gibi. Ondan sonra daha da kesinlikle yapmalıyım dedim. Hemen başladım. İlk yetmiş iki kilo ile başlamıştım. sekiz kilo verdim. altmış beşe kadar düştüm. Sonra bıraktım. Gelgitler oynandı. İşte toparlandım. Tekrar altmış altı ya da altmış beş küsur bir şeyle başladım. Onda da şu anki elli dokuzu gördük. Bugün tartılmadım. Aslında şu anda bir sebze yeseydim bugün de düşüş olacaktı kilomda. Ama ben dün de sebze yeseydim, bugün de yeseydim olacaktı. Tartılmadım ama diyorum, bak altında çiziyorum.
Ee, vallahi verdim mi bilemiyorum. Eğer sadece sebze meyve besleseydim yine düşüş görecektim. Ama e, üç günlük açlıkta da enerjisiz, güçsüz, halsiz düşmemek için şu an e, yemek yemek zorundayım. Pirinç pilavı yiyorum. Karbonhidratı böyle alıyorum. Hiç yemediğim pirinç pilavını, çok severek yemediğim pirinç pilavını şu an <laughs> bu seviyelerde, bu programda yiyorum. Ben dolmasını seviyorum. Pirinç pilavı çok kırmızı bu şekilde seviyorum yani. Onun dışında da çok da işte pirinç pilavı olsun yemeyeyim diyenlerden değilim. Hatta hep diyet yaptığım için uzak durdum yani. Ama şimdi yiyebiliyorum sağlıklı bir şekilde. Ee, inşallah bir hata yapmıyorum. Ee, bir de benim takip ettiklerimin yemeklerine bakıyorum. Paylaşıyorlar ne yapmış ne etmiş, ona göre kendime yol çiziyorum. Rol model olarak onları algılıyorum da ben biraz daha kırmızıyı çok kullandım galiba bugün. Arkadaşlar pilavım kaynıyor, böyle göstermek istedim. Suyunu aktardım. Çocuklar da bulgur pilavı anneleri yiyemiyor. Sebzeli. Küçüğüne yoğurtla birlikte yedireceğim. Büyüğü de şeyle yesin, domatesle birlikte. Küçüğü öyle seviyor. Bunu da göstermiş oldum. Akşam yemeği arkadaşlar, şöyle size yakından göstereyim. Vallahi domates yeniyor mu yemiyor bilmiyorum. Ben yemeden ölürüm ya. Vallahi yiyemem artık yani, aç gibi bir şey. Böyle de size akşam yemeğimi gösterdim. Yeniliyor aslında serbestler arasında da bilmiyorum. Bu susuz günde hiçbir şey yapılmadı. Değinilmedi. Ben de böyle e, güzel lezzetlendirdim. Yiyeceğim yani. Bir gün akşam yemeğim bu.